Eski bir hapishanenin duvarlarında açan çiçeklerdi umut. O duvarlar kim bilir nelere şahit olmuştu. Ne acılar, yıkımlar, hayal kırıklıkları, hasretler, ne bitişler görmüştü. Ama bir yandan da geçmez denilen zamanlar geçmiş, bitmez denilen acılar bitmiş, bir daha kavuşamam sandığın ne hasretler son bulmuş, olmaz denilen neler olmuştu. Umut sonunda hep yenmişti umutsuzluğu, umut hep haklı çıkmıştı. Çünkü umudun en büyük özelliğidir bu, vazgeçmeyenleri hep haklı çıkarır. Öylesine güçlüdür ki hapishane duvarlarında bile çiçek açtırır. Çoğumuz sadece fiziksel olarak bir hapishanenin içinde değiliz. Hatta bunun farkında bile değiliz. Ya geçmişe hapsediyoruz kendimizi ya da geleceğe. Ya sevmediğimiz bir işe hapsediyoruz kendimizi ya gelenek ve göreneklere. Ya da başkaları ne der düşüncesine. Zihnimizin o susmayan gürültüsü yüzünden şimdideki o güzel sesleri işitemiyoruz. Zihnimizin geçmiş ve gelecek oyunlarına bakmaktan kör olduğumuz için şimdideki o güzellikleri göremiyoruz. Zihnimizdeki hapishanede hayatı yaşadığımızı sanıyoruz. Aslında sadece bilinçsizce zamanımızı tüketiyoruz. Şimdiyi hiç yaşamıyoruz. Hep kaçırıyoruz. Hala kaçırıyoruz. Şimdi kaçırıyoruz.